Herkese merhaba arkadaşlar, ben ZenciSalih ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir yana P K X oynuyoruz. Bugün P K X'nin üçüncü bölümünü sizlerle birlikte çekiyorum. Arkadaşlar bu seri ee, <clears throat> nedense çok, ee, bayağı gündür video atmıyorum. Biraz mola verdim çünkü ee, hangi oyunun videosunu çekeyim diye düşünüyorum ama bulamadığım için bu yüzden yine P K X'de çekeceğiz. Ama farklı oyunlar bulduğumda sizin için ee, çekime başlayacağım. Neyse, bugün P K X'de arkadaşlar size evimin için, yeni evimin içini göstereceğim ve yeni dış görünüşünü falan göstereceğim. Bayağı şeyler değişti. Oyunda da yeni güncellemeler falan gelmiş işte. Neyse, bizim kedicik ee, ben video dışında beş seviye yaptım. Gördüğünüz gibi. Bir de kafasına böyle bir şey takladım. Yani tatlı oldu bence. Hala ismini bulamadım ama yorumlarda siz yazabilirsiniz gene. Neyse. <clears throat> Şimdi o zaman hemen size evimin içini göstereyim. Cidden çok güzel bak. Dış taraf böyle. Gördüğünüz gibi altından yapıldı altı. Sen de altı. Geç. Şimdi bakın içine girdiğimizde güzel baya. Böyle idarelik yani bir beş gün falan kalırsın. Burası böyle oturma odamız gördüğünüz gibi. Böyle güzel. Yani o kadar boş bir görünüyor ama çok fazla da dolduramadım çünkü o, e, ev çok büyük. Ama yine de sizin için harcadım yani. Bir elli bin e, para falan buraya gitti. Burası yatak odam. Gördüğünüz gibi burada bir gamer setim var. Buradan oyun oynayabilirim. Ve burada da bir çadırımız var. Tabii ki çadırda böyle şey e, misafir çocuklar falan gelirse oynarlar. Burada da bir misafir yatağı var. Burada e, banyomuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah ne düştü lan? Şarj düşmüş. Burada gördüğünüz gibi banyomuz var. Küvetimiz falan var işte. Burada e, keyif yapabilirsiniz evime gelirseniz. Burada da parti odam var. Parti odası biraz boş gibi ama en azından burada eğer siz gelirseniz burada şarkı falan söyleriz yani. O kadar da boş yapmayalım. Neyse. Şimdi ee, burada da <clears throat> ayılarımız var böyle. Buraya ne koyacağımı bulamadığım için buralara ayıları koydum. Ke- ayı kedileri falan. Burada da gördüğünüz gibi e, ke- kedimi falan beslemek için falan bunları koydum. Aa, biri girmiş. Neyse. <clears throat> E, sonra burada işte e, mutfak setimiz falan var. Burası boş şimdilik. Burası şimdilik boş. Ama sonraki bölümlerde orayı doldurabilirim. Tabii daha fazla param olursa. Neyse. Şimdi biz konu neyse biz şimdi e, ev, evimize çıkalım. Bir ziyaretçi olmuş en azından. Siz de gelin bu arada. P K X'de beni arkadaş eklemek istiyorsanız <clears throat> şöyle göstereyim size. ZenciSalih Y T iki yüz on dokuz burada kod. Öyle ekleyebilirsiniz beni. Neyse. Şimdi biz meydana bir gidelim gene. Şimdi o bak yeni güncelleme ve süt ev gelmiş. Süt evi. Alabiliyor muyuz? Kaç para bu? yüz yetmiş lira bu. Ye. yüz yetmiş liraya onu ver, vereceğime bir tane tavuk döner alırım gerçek hayatta. Neyse. Boş verin.
Devam edelim. Şurada bir robot vardı. Önceki bölüm buraya girememiştik diye hatırlıyorum. Değil mi? Yok, girmiş miydik? Neyse boş ver ya. Buraya hemen girelim. Burada şeyler falan var işte. Not, e, nedir onun adı? Piyano muydu? Neydi onun adı? Neyse. Burada X Champions var. Hadi bir tane daha girelim buna. Önceki bölümü hatırlıyorsanız oyun çok kastığı için ben ikinci <clears throat> oyunda elenmiştim hatırlıyorsanız burada. Bakalım bu sefer birinci olabilir miyiz? Birinci olunca ne veriyor merak ediyorum. Bu yüzden ee, yana girmek istedim. Göz ve oyun, oyunlar bunlar. Ee, gördüğünüz gibi. Bence yani yüzde yüz hepsi gördüğünüz gibi Squid Game'den çalınmış yani. Şey Squid Game diyorum. Stumble Guys'tan hepsi çalınmış. Bak bu vardı mesela. Ondan sonra bu vardı. Bu vardı. Ee, sonracığıma bu ne? Bu da vardı sanki değil mi? Yok bu yoktu. Ama değişik yani. Ne bu? Allah kahretsin ya. Aa biz şunlarız. Haydi beyler. Oğlum yirmi var. Oğlum ne oluyor? yirmi otuz. Oha. Oha be. Ne kadar da coştuk oğlum biz. Ama boş yerlere ha buraları falan almamız lazım bizim. Aa onlardan biri A F K mı? Yok değilmiş. Gör. Değişmesini... Oo biz yüzde yüz kazandık abi. Bunları buradan çevirmesi imkansız yani. Şöyle yapalım da. <laughs> Şöyle yapalım. Bize gelir miyiz? Yok ya. Oha geldi bile. Lan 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 lan. Heh. Oh tamam kazandık kazandık tamam. Korktum ya, son anda elli oldular ya. O lazer bölümü geldi. Bu çok şey ya. Gratas, Miratasi mi? Lan ikimiz mi varız sadece? Oha. Ne değişik bir şeymiş lan. Bak iyi ki oyun kasmıyor o kadar fazla şu an. İkimiz varız sadece. Ay bunun bir canı gitti. Tamam bu bir. Bu iki. Tamam. Ya gene geldi bak. Allah belanı, iki tane var. Lan diğeri nerede? Aa diğer kız öldü mü? Lan? Lan diğer kız öldü galiba. Lan bir canımı gitti. Allah belanı vermesin. Allah belanı. Lan lan lan. Aa diğer kıza ne oldu? Hey, Allah belanı. Ha. Seviye tam. E, ne oldu şimdi, ben kazandım mı? Ee? Aa kimse yok oğlum, ne oldu lan? Buraya. Ana. Bir, bir tek ben varım şimdi. Kazanırız. Bir, bir dakika, o zaman benim birinci olmam kolaylaştı. Aa ilk defa böyle bir şey görüyorum ha. Ana. Hiç kimse yok. Şu an. Tek ben varım. Ha bak kedi, kedi oradaydı. Buraya ne olmuş? Bu kadar Lamborghini'ler falan düşmüş ha. Baksana. Bak gene lav çıkma, lav çıkmasın, lav çıkmasın, lav çıkmasın. Oh tamam. Ve burayı da kazandık. E şimdi birinci oldum mu ben?
Bakayım. Ee. Hadi be abi. Ee, birinci olmadım mı ben şimdi, anlamadım ki. Ne oldu şimdi? Ben şimdi hayaletlerle mi yarıştım, anlamadım ki. Şu an kimse kalmadı vallahi. Level üçte üç yok. Kazanacağım galiba, değil mi? Seviye tamamlandı. Ne oldu şimdi? Kazandım mı? Aa! Aa, kazandım. Oha lan. Ana. Aa, kızı buradan bana bakıyor. Birinciyiz, bir taş taktılar bize. Zaten bizim saçımız vardı, neyse. Burada göz bir bize bir ödül verdiler. Galiba bu ödül mü anlamadım ki, madalya mı? Madalya mı vereceksiniz? Ne vereceksiniz bana? Oradan bak. Ana üzüldüm lan. Bakıyor oradan bize. Neyse. Ee abisi? Aha. Çıktık diye bir şey oldu. Ne oluyor lan? Aha. Oha, bin beş yüz para mı? bin beş yüz para verdi bize. Yuh be. beş yüz para iyi ya. Gerçekte olsa yani güzel şeyler alabilirsin gerçekte olsa. Şu an oyunu belki kötü olabilir ama neyse. Buradan da beş bin alıyoruz. Ne diyorsun ya? Bu arada şurada da bir şey var oğlum. Bu ne lan? Çok tatlı ama. Bu pet mi? Pet galiba bu. Merhaba. Hı. Sen. Şurada başka oynadım, oynamadığımız bak şunlar var. Bunları kullanabiliyoruz mu? Aa, kullanabiliyoruz lan. Ha, <clears throat> hadi şuna bir girelim. Falcon X'te. <laughs> Bu ne oğlum ya? Flappy Bird'ün aynısı lan bu. Flappy Bird'ün harbiden aynısı. Ama sanki biraz daha. Tamam. Tamam. Ah, vurdum kafamı ya. Neyse, yirmi beş para. İyidir. İyidir. Çıkalım şöyle. Oo, yirmi beş paramız verdi. Eyvallah. Başka neler var? Aa bak şurada bir şey var. Bu da mı kullanılıyor? X R Turbo. Aa, burada da yarış oyunu var galiba. Değil mi? Yo, ne yapacağız biz? Ne yapacağız lan biz? He, arabalardan kaçacağız. Anladım. O kış kış kış. Onun boyu güzelmiş ha. Değişik. Tamam. Bak gene geldi bu. Bak bu bize bizimle beraber dönmeye çalışıyor. Onu bu arada basılı da tutabiliyormuşuz ha. Basılı basılı tutunca daha güzel, kolay. Ee, e bu kadar mı bu oyun şimdi? Ben yüz, yüze kadar get, gelirim valla. Allah. Dur, biri hızlı geliyor, biri yavaş geliyor. Bu nedir? Oğlum bu ne? Lan bu ne? Boss canavarı gibi, tövbe tövbe. Boss canavarı gibi hızlı hızlı gidiyor. Yine iki tanesi daha geliyor. Allah dur. Ha. Oğlum bu oyun ne ya?
Tamam geç sen. Mavi ne? Oha oha. Lan bu yerinde duruyormuş öyle yapınca. Neyse. elli elli altın bir de on ticket mi verdi? O kadar oynadık da ayıptır be. <laughs> Neyse. Burada da bir şey var. Aa bu ne? Aa oyun yeri. Başka şey. Ne bu? Farm Simulator. Stars Modern Yacht Party mi? Ha buna bir girelim ya. Bu neymiş acaba merak ettim. Burada da galiba başka kişinin yaptıkları oyunlara giriyoruz galiba. Anlamadım ki ne yaptığımızı burada. Hmm. Ulan bu ne sıcak ya. Siz de yanıyorsunuz mu bu arada? Ben çok yanıyorum şu an. <laughs> Oo, şuna bak. Super Eleven falan. Bu bu kaptan herhalde. Üstte bana. Oğlum çok iyiymiş lan bu. Aa yat orada. Bir şey diyeceğim, ben denizde şimdi yüzemiyor muyum? Evet. E, yüzeyip gidebiliyorum. Oha. Bir dakika. Gidemiyor muyum? Oğlum gidemiyor muyum lan ha? Şöyle şeyler var. Neyse burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı başlayalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.